Biliyor musunuz bilmiyorum ama İngiltere'de büyük bir bahis soruşturması var. Entain adlı şirketin Türkiye'de rüşvet vererek bahis oynatması ve bununla ilgili verilen rekor cezaya ilişkin bir dava. Entain iki bin yirmi üçte Kraliyet Savcılığına beş yüz seksen beş milyon sterlin ceza ödemeyi kabul etti bu suçlama nedeniyle. Bu da şunu gösteriyor ki cezası bu kadarsa Türkiye'den kaçırılan gelir kaç milyar sterlin? Entain'in on bir eski yöneticisi bu davada sanık. iki bin on bir iki bin on sekiz yılları arasındaki faaliyetler nedeniyle açıldı bu soruşturma. Suçlamalar neler? Rüşvet, dolandırıcılık, kamu gelirini dolandırma, vergi kaçırma ve adaleti saptırma. İngiltere Kraliyet Başsavcılığı'nın yaptığı açıklamaya göre şirketin eski C E O'su, eski başkanı, eski finans direktörü, eski hukuk direktörü ve şirkette çeşitli görevlerde bulunan on bir üst düzey yöneticinin yargılandığını açıklamıştı. Açıkçası beni şaşırtan bir detay anlatacağım size. Çünkü bu dosyada şu günlerde Türkiye'de rüşvet ve casusluk gibi suçlardan tutuklu olan çok ünlü bir avukatın adının geçtiğini öğrendim. Aynı dosyada bir büyük kulübümüzün isminin yüz altmışı aşkın kez geçtiğini öğrendim. Bu davanın detayları ortaya saçıldıkça Türkiye'deki yasa dışı bahis soruşturması daha da derinleşecek. Orası kesin.